Merhaba herkese, iyi haftalar. Koç Holding günlük grafik. Ya Koç Holding'de bir acayip bir grafik oluştu. Şimdi bir 3 civarı var bunda. 3 civarına geldiği zaman çok büyük alıcı geliyor. Bir kaldırıyorlar hisseyi oradan. Sanki bir tarafından tabanına yakın. Yani 3 var, altında da 2.80 var. Açıkçası 200 gün ortalaması 2.80. Orası zaten kolay kırılmayacağını düşünüyorum kendi adıma. 2.80 hani bir kere de geçilmez diye düşünüyorum. Gelmiyor zaten oraya, o kadar gevşemiyor ama 3-3.10 aralığından da alıcı geliyor. Şimdi yukarıya bakıyorum, yukarıda bir şey yok bir türlü. Yani eski tepeye bile gelemiyor yeni tepe yaparken. Bir önceki tepenin hizasına gelse diyeceğim ki net sağa yayılıyor grafik. Onu da dedirtmiyor. Bir garip oldu. Sıkışan bir görünüm vermeye başladı açıkçası. Yukarıdan sıkışıyor. Aşağıda destek çalışıyor. Bu grafiğin tabii bir yerde şey olması lazım. Dağılması lazım bu görüntünün. Tabii burada olumlu dağılma şimdi en azından bir önceki tepe, yani bu hafta mesela 3.38 görse fena olmaz. 3.38'i görürse geçemeyebilir yani, geçmesin, o da önemli değil ama derim ki ha tamam 3.38'i gördük, tekrar gevşedik 3.10'a atıyorum ya da 3.15'e tekrar yukarı, ha tamam bir sağa yayılma kısa vade başladı diye söylerim. Sırf şu tepelerden dolayı söyleyemiyorum sağa yayılmayı. Yani sadece bunlar düşük olduğu için her seferinde. O yüzden bu görüntüyü dağıtsa iyi olur. Yani yukarı bir gelse 3.38, 3.37, 3.35 o da olur. Yani 2-3 kuruşu aramıyorum ama bir temas etse iyi olacak. Biraz daha en azından görüntünün ilerisine doğru tahmin şansı tanıyacak. Bu görünümde şöyle bir yayılma var. Tabi devam ederse şöyle bir yayılma olacak. Yayılma değil de sıkışma diyelim buna. Bir sıkışma alanına da devam etmiş olacak. Tabi nereye kırdığına dikkat etmek lazım. Bu tür görünümlerde aşağı kırarsa haliyle hareketler hızlanabilir. Yukarı kırarsa orada da yine kısa bir trend başlatabilir yukarı doğru. RSI, MACD bunlar tabii çok dar bir alanda hareket ettiği için Doğan Holding. Onlar da kararsız. Bir yeşil yapıyor, bir kırmızı yapıyor. RSI bir yukarıda bir aşağıda ortalamasından güçlenemiyorlar. O yüzden burada yukarı doğru 50 günün üstüne, özellikle 3.34'ün üstüne giderse, yeni bir tepe yaparsa 3.35'in üstünde, o tepenin bir momentumla, alıcıyla yukarı doğru bir momentumla geldiğini görmek lazım. O bir kırılmada çünkü işaret edebilir. Yani neredeki gibi mesela şuradaki en azından 14 Nisan'daki 8 Nisan'daki o alım hareketleri gibi. Mesela orada ne kadar?
191 milyon hacim yapmış. Yani öyle 190 milyon, 200 milyon hacimle yukarı doğru bir hareket. Bu aralar yapsa iyi olur yani. Çok da olumlu bir hava verebilir hisseye. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Bu daralma takip edilmeli ve altta 2.80 majör destek alanında mutlaka hesaba katılmalı. Herkese iyi haftalar.